Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selam. iPhone telefonunuz donarsa ne yapmanız gerekiyor? Hangi tuşlama yapacağız? Onu sizinle paylaşacağım. Şu anda iPhone 13 gördüğünüz gibi donmuş. Hiçbir şekilde işlem yapmıyor. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Onu paylaşacağım sizlerle. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, o durumda ses artı tuşu bir kere basıyoruz. Ses kısma tuşu bir kere basıyoruz. Ve power tuşu basılı tutuyoruz. Evet, bu şekilde açılması gerekir. Evet, power tuşu uzun basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi basmıyor. Tekrar o işlemi yapacağız. Ses artı tuşu bir kere, ses kısma tuşu bir kere ve power tuşu basılı tutuyoruz. Evet, şu anda kapandı. Açılmasını bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda açıldı. Tabi bazen birinci denemede olmayabilir. Birinci deneme başarısız oldu. İkinci denemede gördüğünüz gibi açıldı. Ve bayağı var gücümle basmaya çalıştım. Şöyle gördüğünüz gibi parmaklarda izler oluştu. Avucum içinde de gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi şu anda basıyor. Az önce donmuştu. Gördüğünüz gibi. Evet, bazen cihazınız bu şekilde donabilir. Donduğu zaman da söylemiş olduğum gibi ses artı tuşu bir kere, ses kısma tuşu bir kere ve power tuşu basılı tutuyoruz. Bayağı bir uzun tutuyorsunuz. Zaten logo geldiği zaman oradan anlaşılıyor. Gördüğünüz gibi şu anda basıyor. Bakalım 15 15'miş. Evet, gördüğünüz gibi okus fokus yok. Tuşlamayla işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ha, bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.